Merhabalar. Galiba bağlandım şu anda yayına. Evet. Katılmaya başlayanlar oldu. Merhaba herkese tekrardan. Merhabalar Sarper Hocam. Biraz katılım artsın. Ben de kendi konularıma öyle başlayayım istiyorum. Umarım herkes iyidir. Herkes karantinasını evde geçiriyordur diye umuyorum. Stüdyomuzu özledik, sizleri özledik. Özellikle üyelerimizi, eğitmenlerimizi. Umarım herkes iyidir diye umuyorum. Bugün biraz Ramazan ayında beslenme durumlarını konuşacağız. Nasıl beslenmeliyiz, neler yapmalıyız, iftarda, sahurda, su tüketimi, sporu ne zaman yapabiliriz? Ben özellikle sporla ilgili kendi bildiklerimden bahsedeceğim ama eklemek isteyen eğitmenlerimiz belki olabilir. Alttan bana yardımcı olabilirler, destek olurlar. Her şeye açığım şu anlık. Bana soru sorabilirsiniz isterseniz. Genel olarak yayın bittikten, benim yani söyleyeceklerim bittikten sonra soruları almayı düşünüyorum. Sonrasında hepsine elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Ben yavaş yavaş başlayayım. Belki sonradan katılanlar olur ki eğer becerebilirsem sonunda yayını kaydedeceğim. Oradan da sonrasında isterseniz izleyebilirsiniz. Öncelikle Ramazan'da normal oruç tutanlar için birazcık bahsedeyim. Oruç tutanlar için özellikle sahurda ne yiyebilirim, nelerden yararlanabilirim diye bana çok fazla soru geliyor danışanlarımdan. Bazıları çok fazla geçiştirmek istiyor uykusundan feragat etmemek için ama ben kesinlikle öyle olmaması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle tok tutacak yiyeceklerden işte yumurta olabilir, peynir olabilir, normal bir kahvaltı gibi omlet, menemen olabilir. Bunlarla bir sahur yaparsanız hem günü daha doyurucu hem de daha enerjik geçirirsiniz. Diğer türlü bir ara öğün gibi, bir süt, bir meyve gibi şeylerle eğer sahuru bitirirseniz bunlar sizi gün içinde çok acıktıracaktır. Ve özellikle iftardan sonra da kan şekeriniz çok çabuk yükseleceği için pek bir şey yapacak aslında durumda olmuyorsunuz. Özellikle spora çok fazla üşenenler oluyor. Günlük kendi enerjileri kendilerine yetmediğinden dolayı. Bu yüzden birazcık daha sahuru doyurucu geçirmek benim açımdan önemli. Kendi danışanlarıma da zaten bu şekilde öneri yapıyorum. Ya da akşamdan mesela hazırlayıp bir şey yapabilirsiniz. Örneğin bir yulaf lapası yapabilirsiniz. İşte yulafı sütle pişirip üstünü bir herhangi bir istediğiniz meyveyle ya da kuru yemişle süsleyip dolaba kaldırırsınız. Sahur olduğunda kalkıp onu tüketip daha sonra yatabilirsiniz. Bu belki birazcık yemek yapmaya ya da hazırlamaya üşenenler için de güzel bir seçenek olabilir. Bunun dışında özellikle sahurda mutlaka 1-2 bardak su içmeye özen gösterin ki gün içindeki hidrasyonunuzu koruyun. Dehidrasyon durumuna düşmeyin. Çünkü Normalde Ramazan ayında iftara kadar mecburen su içemediğimizden dolayı vücut çok fazla susuz kalıyor ve bunu dengelemek için en azından ben 1-2 bardak, yapabilenler varsa 3 bardak su içip yatmalarını öneriyorum. Bu arada sahurda hemen yedikten sonra lütfen yatmayın. Özellikle bir en azından 10-15 dakika geçmesini beklerseniz çok daha iyi olacaktır. Hemen yatmak isteyen de varsa belki yastığını 45 derece açıyla yapıp ona göre yatabilir. Çünkü direkt sırt üstü yattığınızda yediğiniz yemekler normal mide kapakçığı açık kalacağından dolayı hem ağzınıza gelip rahatsız edecek hem de reflü, gastrit gibi bazı hastalıklara da sebebiyet verebilir. Bu sebeple direkt yatmamanız iyi olacaktır. Bu Ramazan'da yaklaşık 15-16 saat kadar bir açlık süresi bulunuyor. Bu yüzden aslında bu sürede spor yapmak için en iyi saat sahurdan hemen sonra. Yani sahurda yattınız, sabah kalktınız 9.30-10, belki 11 birazcık daha aslında spor için uygun saatler olacaktır. Çünkü normal sahuru yaptıktan sonra 5 saat kadar geçtiği için en azından birazcık daha enerjiniz olacaktır. Daha kolay olur. Ama bana kalırsa genelde benim önerim iftar sonrası oluyor. Yaklaşık 2-2,5 saat sonra iftardan bence uygun bir saat. Galiba iftar 8'i 5 geçe falan gibi oluyor. 2 saat sonra belki 10'da belki 9.30 falan gibi spora ya da egzersize başlayabilirsiniz. Çok fazla kendinizi yoracak bir egzersiz planı yapmayın bu arada. 25-30 dakikalık herhangi bir egzersiz size yetecektir. Çok fazla kardiyovasküler çalışmanıza gerek yok. Güç kuvvet antrenmanı şeklinde de yapabilirsiniz. Yeter ki vücut hareket etsin aslında. Bizim istediğimiz bu. Bunun dışında iftarda neler yiyebiliriz diye aslında bir başlık açtım. İftarda özellikle mesela neyle açmayı seviyorsanız orucunuzu onunla başlayabilirsiniz. Bu su olabilir, hurma olabilir, zeytin olabilir ya da çorbayla başlayabilirsiniz. Benim özellikle kendi tavsiyem bir çorbayla başlamanız. Bir yarım kase olabilir ya da bir tam kase çorba olabilir. Bu en azından hem mideyi yumuşatacaktır hem de yemek geçişlerini daha kolay sağlatacaktır. Bunun dışında ben genelde 5-10 dakika bir dinlenme öneriyorum ama şimdi günlük 15-16 saat aç kalan bir insana 5-10 dakika dur demek iftarda birazcık zor oluyor. Ama gerçekten bu 5-10 dakika durmanın hem sizin açlığınızı aslında gidermek adına hem de kendi yediğiniz yiyeceklerin sindiriminin kolaylığı açısından çok daha iyi olacak. Bu yüzden bence bir 5-10 dakika dinlenebilirsiniz diye düşünüyorum. Belki o sırada işte tabağınızı kaldırırsınız falan, kendinizi oyalayacak televizyonda bir şeye bakabilirsiniz. Bu tarz şeyler olabilir. Daha sonrasında salata veya zeytinyağlı ya da normal etli bir sebze yemeğiyle devam edebilirsiniz. Sonrasında ise et, tavuk, balık ya da herhangi bir kuru baklagil yemeği olabilir. Bunlara yer verebilirsiniz.
Mutlaka iftarda sebze, et, tavuk, balık, yani aslında sebze ile protein beraber olsun. Çünkü gün içinde öğlen yemeğini atladığınız için her iki öğünü aslında iftarda birleştirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Porsiyonları ayarlamak içinse tabağınıza alacağınız, yani yiyeceğiniz kadar miktar yiyeceği alıp o şekilde iftarınızı yaparsanız hem porsiyon kontrolü sağlarsınız hem çok fazla yememiş olursunuz. Böylelikle hem kendiniz rahatsız olmazsınız hem de daha kaliteli ve sağlıklı bir iftar yemeği geçirmiş olursunuz. Yine iftardan sonra mutlaka 2-3 bardak suyu ihmal etmeyelim. Hatta belki yatana kadar, yatmadan önce de bir bardak su içip yatarsınız. 4 bardağı tamamlarsınız. Günlük o 2 litre suyu aslında 4 akşam işte 2 tane de sahurda içseniz toplam 6 bardak, yaklaşık 1,5-2 litreye yakın su oluyor. Bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Hem de daha kolay geçirirsiniz orucunuzu. Şimdi ben birkaç tane farklı şeye geçmek istiyorum. <clears throat> Özellikle Ramazan ayında ve de bu açlık süresi bittikten sonra, iftardan sonra birazcık kan şekerleri yükseliyor ve tatlı isteği oluyor. Bana çok fazla tatlıda ne yiyebiliriz diye soruyorlar. İşte ara öğün yemesek, tatlı yesek olmaz mı? Şimdi benim için en masum tatlılar aslında ilk başta sağlıklı tatlılar. Yani işte sizin bir meyveden ya da sütten hazırlayacağınız bir yulaf lapası olabilir. Ya da normal bir sütlacı işte içine pirinç koymadan ya da şeker koymadan normal muhallebi gibi yapıp içine belki ılındıktan sonra bir yemek kaşığı pekmez koyup tatlandırarak yaptığınız tatlılar benim tercihim. Ama bunlara üşenen ya da tadını beğenmeyen olursa benim genelde önerim güllaç oluyor. Belki bir kare güllaç yiyebilirsiniz ara öğünde ama tabii ki bu yine iftardan 2 saat 3 saat kadar sonra olsun ki İftarı geçirdikten sonra akşam o ara öğünüzü yapın. Sonra daha sonrasında belki sporunuzu yaparsınız. Sonra da zaten yatış ve sahura doğru geçiş olacak. Ya da sütlü tatlılar olabilir. Mesela sütlaç, kazandibi, tavuk göğsü gibi. Bunları tabii ki hani öneri olarak değil ama hiç olmazsa daha masum tatlılar olarak ben bu şekilde öneriyorum. Çünkü daha şerbetli tatlılar hem yağlı hem de şekerli oluyor. Onların kalorisini dengelemek çok fazla egzersizlerle, yani en azından yapacağınız sonraki 30 dakikalık egzersiz de çok mümkün değil. Fazladan kalori almaktansa ya da herhangi bir yağ depolaması sağlamaktansa en azından böyle daha masum tatlılara kaçarsak çok daha güzel olur. Bunun dışında benim önerdiğim, tatlı sevmeyenler olabilir ya da biz normal ara öğün yapabiliriz diyenler olabilir. Onlara da ben genelde meyve, kuru yemiş, süt, yoğurt, kefir olabilir. Kefir sevenler oluyor ki bu dönemde kefir, yoğurt bunların bağırsak sağlığı için çok önemi büyük. Çünkü yaklaşık 15-16 saat bir açlık döneminden bahsediyoruz. Bu dönem olduğu zaman çok fazla oruç tutanlarda kabızlık problemi yaşanıyor. Bu şekilde geri dönüşler alıyorum ben de. Bunu engellemek adına hem su hem biraz hareket hem de özellikle içinde probiyotik olan ürünleri tüketmeniz çok daha iyi olacaktır. Hem daha sağlıklı tuvalete çıkmanızı da sağlayacaktır. O yüzden ara öğünlerde bu şekilde şeyler tüketebilirsiniz.
Özellikle çok fazla porsiyon kontrolü olmuyor bunlarda da. Mesela atıyorum bir meyve yiyecekseniz bir elma, bir portakal olabilir ama bu demek değil ki meyve tabağı. Yani birkaç tane meyvedense ya da birkaç tane meyve yemek istiyorsanız da bir elmanın yarısı işte ya da bir kivinin yarısı. Bu da bir meyve sayılır. Bu şekilde kombinleyebilirsiniz. Yanına da ben genelde 5-6 adet badem, fındık öneriyorum. O da olabilir. 2 adet tam ceviz olabilir. Bunların porsiyonlarını zaten ayarladığımız sürece herhangi bir problem yok. Ama hani bir kaseye bir ceviz doldurup ya da bir badem doldurup onu televizyon karşısında yiyince o çok porsiyon kontrolü olmuyor. Çok da aslında sağlıklı olmuyor. Hani bir yandan diyorsunuz ki ne var ki badem. Ama işte 5-6 adet bademle bir kase badem arasında çok büyük bir kalori farkı var. Bu sebepten dolayı aslında bunların porsiyon kontrolünü ayarlamak çok önemli. Bunun dışında dediğim gibi sporu iftardan sonra yapabilirsiniz bana kalırsa ama hani bazı eğitmenlerden duyduğum kadarıyla söylüyorum. Bazıları gün içinde eğer spora adapteyseniz ya da daha çok spor yapan bir bireyseniz gün içinde de öneriyor. Çok fazla susatmayacak, özellikle kardiyovasküler antrenman için bulunmayacak hareketlerle egzersiz de öneriyorlar. Ama ben genelde gün içinde birazcık zor olur, hani sonrasında iftara kadar zorlanırsınız diye düşündüğümden dolayı iftar sonrası öneriyorum. Ama tabii ki sizin alışkanlığınıza ve isteğinize de bağlı bu durum. Su tüketimi için dediğim gibi sahur ve iftarı bölüp 2-3'er bardak içersek bunu zaten tamamlamış oluyoruz. Bunun dışında sizlerin bana soracağı herhangi bir soruya cevap verebilirim. Ben özellikle Ramazan ayında olduğumuz için birazcık Ramazan ve oruç beslenmesinden bahsetmek istedim. Normal sağlıklı beslenme ile alakalı sorularınız varsa ya da farklı sorularınız varsa onları da alabilirim. Onlar konusunda da yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Varsa sorularınız biraz bekleyeyim. Bu arada bizim stüdyomuzdan da üyelerimizin girdiğini gördüm canlı yayına. Herkese selam olsun buradan. <laughs> Gerçekten hani stüdyoda olmayı, derslerin devam etmesini, o kargaşayı insan özlüyor. O yüzden bir an önce stüdyomuzun açılmasını, bir araya gelmemizi umut ediyoruz. Umarım en yakın sürede açılırız ve tekrardan bir arada oluruz diyorum. Soruları bekliyorum.
Propolis hakkındaki düşüncelerim. Şöyle, ben denedim propolisi. Bu özellikle BO markası var. Onun propolislerini deneme fırsatı bulmuştum. Bir normal propolis şeklinde, yani toz şeklinde olanlar var. Yoğurda katılan ya da normal sade yiyebileceğiniz. Bir de damla şeklinde olanlar var. Ekmeğin üstüne tüketebileceğiniz. Onların belli oranları var. Şimdi mesela bazı propolisler macun kıvamında da oluyor. Özellikle işte sabah kahvaltısında çocuklara daha kolay yedirmek adına o şekilde ürünler de üretmişler. Herhangi bir bağışıklık probleminiz yoksa, kolay kolay hasta olmuyorsanız ben çok fazla bu destek ürünlerini önermiyorum. Ama hani ben daha çok hasta oluyorum, işte kışın genelde hasta olarak geçiririm diyenleriniz varsa C vitamini olabilir, propolis takviyesi olabilir. Bunlar genelde bağışıklığı güçlendirici ve bağışıklığa destek olucu ürünler. O yüzden kullanılabilir. Yani miktarını ve porsiyonunu üstündeki gibi uyguladığınız müddetçe herhangi bir problem yok. Ama özellikle mesela benim polen alerjim var ve bu ürünü kullandığımda bana alerji yaptı. O yüzden mesela tüketemedim. Bu şekilde polen ya da arı ile ilgili herhangi bir arı ürünlerine karşı bir alerjiniz varsa doktor kontrolü ya da onayı olmadan lütfen tüketmeyin. Bu arada C vitamini ile ilgili de çok fazla bana soru gelmişti. İşte alalım mı destek ürün adına gibi. Ben yine sebze meyve tüketimini normal, yani gün içinde işte öğlen sebzemi yiyorum, akşam normal proteinimi alıyorum, arada da meyvemi yiyorum diyen biriyseniz ekstra bir C vitamini desteğine gerek yok bana kalırsa. Çünkü genelde o C vitamini desteklerin içinde zaten sizin günlük %100'ünüzü karşılayacak kadar miktar içerisinde var. Siz zaten normal bir portakalı yediğinizde içindeki C vitamininden günlük almanız gerekeni aslında alıyorsunuz. Fazlası da normalde vücutta depolanmadığı için atılıyor. O yüzden hani alsanız da zaten fazla olduğundan dolayı illaki atılım sağlayacak. O yüzden çok o şekilde destek ürünlerine gerek yok. Hani böbrek ve karaciğeri yormaya da gerek yok diye düşünüyorum. Normal kendi beslenmenizi, sebzenizi, meyvenizi yiyorsanız normal o bağışıklık güçlendirici işte C vitaminidir, işte farklı ürünlerdir. Immunex falan gibi bazı farklı ürünler var içinde multivitaminler olan. Onları kullanmaya gerek yok. Ki bence bu şekilde multivitaminleri ya da vitaminleri doktor kontrolü olmadan, onlarla herhangi bir iletişimde olmadan almayın derim. Başka sorusu olan varsa onlara cevap verebilirim. Benim de bu arada aklıma gelen olursa açıklamaya çalışırım.
Mesela aslında aklıma şey geldi. Turşu çok fazla içinde probiyotik bulunduğundan dolayı tüketilen bir besin. Bu dönemde özellikle Ramazan ayında turşuyu çok fazla tüketmezseniz hem çok fazla susamamış olursunuz. İçinde şimdi koruma amaçlı, yani turşunun içinde çok fazla tuz olduğundan dolayı sizi çok susatacaktır. Özellikle sahurda turşu yememeye dikkat edin. İftarda belki olabilir, hani en azından sahura kadar su içebilirsiniz ama sahurda o şekilde çok fazla tuzlu ürünler tüketmemeye çalışın ki gün içinde çok fazla susamayın. Ve normalde turşu evet içinde probiyotik bulunduruyor ama yine porsiyonları ayarlamak lazım. Pideyi hepimiz severiz malum, ne kadar yemeliyiz. Evet. Bizim evde de pide var. O sorular buradan geliyor herhalde. <laughs> Şimdi pide konusunda ben genelde bir üçgen pideyi bir dilim ekmek olarak sayıyorum. Onun değişimine sayıyorum yani. Normalde sahurda bir dilim ekmek yiyorsanız bir üçgen pide dilimi yiyebilirsiniz. Akşam da aynı şekilde bir kase çorba. Eğer çorbanız yoksa bir ince dilim pide olabilir. Yine üçgen boyutunda. Ya da işte ben çok fazla akşamları ekmek yemeyi sevmiyorum diyorsanız ekmek yerine çorba da olabilir. Ama genelde ben bir üçgen dilimi bir dilim ekmek olarak sayıyorum. Soda, maden suyu tüketimi genelde hemen iftar yemeği yenir yenilmez tüketiliyor. Bu doğru mu? Ben sodayı genelde yemekte önermiyorum. Yani yemekle beraber tüketilmesini önermiyorum. Çünkü sodanın içinde bulunan bazı mineraller ve gazlar yemeğin çok çabuk sindirilmesini sağlıyor ve bu sizi çok çabuk acıktırıyor. Ve aynı zamanda çabuk sindirim sağladığı için de sodasız öğün tükettiğinizde sindirim problemleri yaşamaya başlıyorsunuz. Bu sefer mideniz ağrıyor ya da herhangi farklı problemler çıkabiliyor. O yüzden normal yemekle tüketmeyin yeterli. Sonrasında direkt tüketebilirsiniz. Herhangi bir problem olmaz. Ama soda içecek kadar da yemeyin lütfen. Yani sodaya ihtiyaç duyacak kadar böyle büyük öğünler yememeye çalışın. Ama mesela şey olabilir. Şöyle bir şey geldi aklıma. Genelde biz ayranı sodayla severiz. Mesela yarım soda yarım ayran gibi karıştırıp da yapabilirsiniz. Aklıma geldi şimdi. O da olabilir. Aslında soda ya da maden suyu gün içinde kaybettiğimiz vitamin değil de mineralleri ve elektrolitleri dengelemede iyi olabilir diye düşünüyorum.
Bu arada mesela atıyorum bu karantina döneminde nasıl besleniyorsunuz? Çok fazla yemek durumuna mı düştünüz ya da ne bileyim mutfaktan çıkmıyor musunuz? İşte börek yapıyoruz, çörek yapıyoruz, ekmek yapmaya başladık durumlarına geldik mi? Onları aslında konuşabiliriz. Yeşil çay, soda ve limon karışımı konusu şu an gündemde çok dolaşıyor. <clears throat> Adı Dukan birası olarak geçiyor. Bu konu hakkında düşünceleriniz? Bana kalırsa özellikle yeşil çay tüketimi çok yanlış biliniyor. Yani mesela işte 2 fincan yeşil çay içeyim hemen zayıflayayım gibi düşünceler de var. Maalesef hiçbir besin mucize değil ya da işte ne bileyim yeşil çayı onunla karıştırayım, bununla karıştırayım, içeyim, diyetime adapte edeyim gibi. Günlük normal 2 fincan ya da 1 fincan neyse sizin porsiyonunuz ya da bitki çayını seviyorsanız o şekilde tüketebilirsiniz. Ama siz yeşil çay içtikten sonra normal besinleri yemeye devam ediyorsanız, yani fast food gibi ya da daha fazla porsiyonlu ürünler gibi, bu maalesef sizi zayıflatmaya ya da herhangi bir yağ kaybı sağlamaya çok yardımcı olmayacaktır. Yeşil çay, soda, limon olabilir, güzel, mesela atıyorum içine buz koyarsınız, güzel bir içecek olur. Ama bu yani sadece herhangi bir farklı bir etkisi olduğunu düşünmüyorum ben. Onun yerine mesela soda, limon, tuz yapıp mesela işte şey yapabilirsiniz. O ayrı bir içecek olabilir. Ama özellikle bunların karışımının özel bir şeye sebep olacağını düşünmüyorum. Yüksek ihtimalle bunu Dukan birası olarak geçmesinin sebebi de Dukan diyeti birazcık alkali bir diyet. Yani vücuttaki pH'ı yükselten bir diyet. Bu sebeple yeşil çay, soda ve limon o içeceğin pH'ını yükselttiğinden dolayı Dukan diyetlerin içinde geçiyordur diye tahmin ediyorum. Evet, Sarper Hoca'dan güzel bir şey geldi. Bu mottomuz olsun bence. Diyet kilonuzu, spor vücudunuzu düzeltir. Evet, kesinlikle katılıyorum hocam. Bu mesela oruç tutmayanlar için konuşayım. Gün içinde çok fazla evdeyiz ve sürekli yemek ihtiyacı duyuyoruz doğal olarak. Bunu birazcık aslında kesmek için kendinize ara öğünler belirleyebilirsiniz. Yani mesela işte bir ara öğünümde kahve içeyim. Yanına 2 tane kuru kayısı yiyeyim. En azından bunu bu şekilde yaparsanız önünüzdeki 1,5-2 saati kurtarırsınız. Yani herhangi bir hamurlu, karbonhidratlı ya da sizi çok çabuk acıktıracak ürünler tercih ederseniz o döngü bitmez. Yani sürekli acıkırsınız ve sürekli bir şeyler yemek istersiniz. Ne kadar çok karbonhidrat içerikli ürün yerseniz o kadar canınız karbonhidratlı ürün çeker. Çünkü çok çabuk sindiriliyor ve sizi çok çabuk acıktırıyor. O yüzden proteinle karbonhidratı belki beraber tüketebilirsiniz. Ya da işte Daha çok bir mesela atıyorum sütlü kahvenin yanına kayısı olabilir ya da herhangi bir meyve de olabilir. Bu şekilde kombin yapıp tükettiğinizde hem daha tok kalırsınız hem de dediğim gibi ana öğünlere geçişleri daha kolaylaştırırsınız. Yeşil çayın kullanımı nasıl olmalı? Bir hafta kullanılıp bir hafta ara verilmeli deniyor. Bu doğru mu? Ya bana kalırsa doğru değil. Çünkü o aslında birazcık kafeinle alakalı bir durum. Biz normalde kahveyle alakalı bunu öneririz. Yani mesela atıyorum kahveyi bir ay boyunca içtiniz, aynı miligram, aynı fincan boyutunda bir ay boyunca tükettiniz ve o kafeine alıştınız. Kafeine alıştıktan sonra vücut bir süre sonra buna cevap vermemeye başlar. Bu sebeple biz belli bir ara verip daha sonra yine aynı miligram kahveye devam etmeyi öneririz. Tekrar aynı etkiyi görmeniz adında. Ama yeşil çay için bence bu geçerli değil ki yeşil çayı çok fazla tadını seveni duymadım. Genelde bu ara beyaz çay çok fazla ön plana çıkıyor. Daha çok beyaz çay kullanıyor danışanlarım da. Onun tadını daha çok sevdiklerini söylüyorlar. Ama tabii yeşil çayı seven de var, tüketen de var. Normal günlük bir ya da iki fincan tüketebilirsiniz. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Hipotansiyonu olanlar, yani düşük tansiyonlu kişiler yüksek, yani bitki çaylarından mümkün olduğunca uzak dursunlar. Çünkü bu tür bitki çayları çok fazla diüretik olduğu için vücuttan olan suyu da atar ve böylelikle tansiyonun düşmesine de sebep olabilir. O yüzden düşük tansiyonlu kişilere çok fazla bitki çayı önermiyorum. Kafein de aynı şekilde, yani kahveyi de çok önermiyorum. Belki kafeinsiz kahve tüketebilirler. Ama yine de dikkatli kullanım olmasında fayda var. Bu arada 23 dakika olmuş. Bayağı da konuşmuşum. İşte ben böyle geçince <laughs> durmuyorum. Sürekli konuşuyorum. Başka soru yoksa yavaş yavaş kapatabilirim. Umarım bu bilgiler sizler için de faydalı olmuştur. Elimden geldiğince sizlere beslenme konusunda yardımcı olmaya çalıştım. Buradan da hani bu canlı yayınların devam etmesini isterseniz bize bildirirsiniz. Çok seviniriz. Özellikle DM'den özel olarak yazabilirsiniz ya da istediğiniz konuları yazabilirsiniz. Bu sadece beslenme olmak zorunda değil. Egzersizlerle alakalı da canlı yayınlar yapabiliriz. Sizin istekleriniz doğrultusunda ilerlersek bence daha interaktif ve etkili olur diye düşünüyorum.
Öksürük bu dönemlerde çok sıklıkta oluyor. Bunun önüne geçebilmek için bitkisel bir öneriniz var mı? Genelde öksürük için önerilen zencefil, bal ve limon karışımı oluyor. İçine birazcık da bazen karabiber de koyabiliyorlar. Bu karışım boğazdaki tahriş olan kısmı aslında birazcık kapladığından dolayı diğer yiyeceğiniz yemeklerde tahriş etmiyor ve bu şekilde iyileşmesini sağlıyor. Yani mukozanın iyileşmesini sağlıyor. Mukoza iyileştikten sonra da öksürük aslında bir şekilde kesiliyor. Ama gelen öksürük akciğerlerden gelen bir öksürükse bitkisel çok fazla işe yarayacağını düşünmüyorum. Normal doktorunuzun önerdiği bir öksürük ilacı daha etkili olur diye tahmin ediyorum. Herkese teşekkür ederim. Ben yavaş yavaş yayını kapatayım. Dediğim gibi yayını kaydedeceğim. Bizim bir YouTube kanalımız da var, Balance Line Studio olarak. Oraya da bu yayını koyacağım. İsteyenler isterse buradan silinirse de YouTube kanalımızdan izleyebilirler. Herkese katıldığı için çok teşekkür ediyorum. Sorularınız için de çok teşekkür ederim. Bir an önce kavuşmak dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.